Merhaba arkadaşlar, benim adım Oyunavcı ÇK ve bugün sizlerle birlikte VALORANT oynayacağız. Arkadaşlar yanımda da bir takipçim var. Ne söylemek istiyorsun? VALORANT.
Videoyu beğenin, abone olun.
Arkadaşlar Chamber'la falan oynamıştım. Görüntülemelerim çok istediğim kadar değil. 10 like gelirse
Karşılaşma bulundu.
şey yapacağız. Devamını çekeceğiz. Ve bize görev verin. İstediğiniz görevleri yapalım. Ben ne alayım sence burada?
Ben Neon alacağım. Bence sen Skye al.
Ya Skye burada şimdi kör atar falan da onun da şimdi smoklar.
Q basarsın diyeceğim de.
Tamam ya, adamların yerini önemli.
Omen seç. Omen varsa Omen seç.
Yok yok tamam oğlum. Ama dur ya, boş ver boş ver.
Hatta geçtim.
Burada Skye alayım bence. Ne dersin?
Tamam.
Ya çünkü burada kör atar falan yardım ederim de. Omen'da da
Sonra Q basarsın zaten.
ya ama Omen'da da şimdi şey yaparım, smoke falan atarım.
Bir tane bug vardı. Onu deneyek mi?
Dur ya ben Omen mı Skye mı?
Evet. Savaş nerede?
Omen ya. Neyse.
Oo oğlum yanlışlıkla kilitledim ya. Ya.
Oğlum, oyuna ben ilk başladığımda kilitle derken o şeyi hiç kimse alamayacak diye düşünmüştüm ama o ajanı seçiyormuşuz. Oyuna ilk, ilk başladığım gün böyle bir olay yaşanmıştı.
Ya burada oo oğlum ya ben Reyna alsaydım.
Yeni bir gün, yeni bir savaş. Dert değil. Elime kan bulaşmasından korkmuyorum.
Ana doğru lan.
Ben kaçar.
Evet.
Ama bu haritada tamam mı?
Oğlum ben Reyna oynayacağım diye tutturuyorum ha.
Bu haritada Neon iyi gider bu arada. Yani
Bana şerif atar mısın? Ama sen iste.
Teçhizat lazım.
dur ben bir isteyeyim. Tamam bana aldın. Şimdi ben sana atayım.
At bana.
Tamam. Lan benim frenzim nerede? Heh, tamam.
Sattın ya onu.
Aldım aldım.
Hadi hadi hadi.
İyi ki girme.
Ben kaçar.
Hadi gidelim. Lan
A'da düşman var.
Jet 26.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ya.
Lan bizim takım çöp çöp.
Düşman silindi. Dolduruyorum.
Mi?
Ne bileyim
Duvar kuruldu.
biraz sıkıntı oynuyorlar.
A'da düşman.
Seccan.
İyileştiriyorum.
Burası. Spike yerinde.
Hadi.
Dolduruyorum.
Onun yerine oraya sıkışarsa valla.
Çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Boşuna demedim bizim takım çöp diye.
Bir düşman kaldı.
Brimstone indi.
Tek tabanca.
İş mi yaptınız?
Helal.
Seninle gurur duyuyorum Sky. Savaşa devam.
Jaja alacağım ya ben. İyi oynuyorum ben Jaja'la.
Ne? Ne alacağım?
Hani şu şey var ya, adını unuttum lan.
Judge. Judge. Ya şöyle bunda
Hadi hadi hadi.
Ama o yalnız Judge diye okumuyor.
Hızlı hızlı.
Judge. Ben hiç onları falan almıyorum ya.
Judge.
Gökleri bile tutacağım.
Oğlum ben de bunu tam okuyamıyorum yani. Çok saçma bir.
Evet. Ben Spectre, Vandal, Guardi, Bulldog.
Dolduruyor. Hızlı hızlı.
Bir dakika dur, bir şey deneyeceğim.
Hadi hadi hadi.
Bayağı iyi, tamam. Hadi.
Ultim hazır.
Girme sen, girme.
Girdim bile.
Ben kaçar.
Aha adamlar gördü beni. Lan sen ne
Ya kanka.
Spike A'da düştü.
yapıyorsun orada Reyna? Reyna.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim. Sen tek gitme. Sen tek gidiyorsun çünkü sen hep entisin.
Bak.
Sen entisin ya. Şimdi takımlar da alamıyor.
Reyna pusuyor.
Bir dakika. Gel.
Reyna pusuyor.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Lan masum bozuldu.
A'da düşman görüldü.
Şey, ikisi de yan tarafta.
İkisi de yan
Ayakta kalan son oyuncu.
Müzik
Vur onu da.
Bir
açayım mı?
Bay bay.
düşman kaldı.
Oğlum adamlar çok kötü. One tap falan yiyor. Kanka biraz
Oğlum harbi bizim takım çöp ya.
Bilmiyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
yok yok. Vandal skin olan var mı?
Şimdi planımız ne? Teçhizat lazım. Sağ ol.
Ama istersen şerif atabilirim.
Atar mısın? Atar mısın?
Atar mısın?
Jet at şunu.
Jet at şunu.
Jet skin atar mısın?
Hızlı hızlı.
Burası.
Atar mısın?
Atar mısın? Atar.
Ben aldım.
Ben aldım.
Öne geçelim.
G'ye bas. G tuşuna basacağım.
G tuşuna basacağım. G G.
G G.
İleriyi tarıyorum.
G tuşu.
G tuşu.
Baba skinimi de çaldı. Oyuna yeni başlamış.
Oyunu yeni başladı.
Bak ne yapacaksın?
Ne yapacaksın? G tuşuna bas.
Jet oyuna yeni mi başladın?
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Bak Brimstone 70. Çok canı yok. Orada pusuyor içeri. Hayır orada değil, öbür taraf. Solda pusuyor.
A'da düşman var.
Evet.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Tabancayla niye sıkıyorsun?
Spike A'da düştü.
Silahımı vermedi ya.
Tabancayla bile iyi oynuyorum ben. Helal.
A'da düşman görüldü.
Sayda değiştir. Koş koş
Koş koş shift'e basma.
Biri var, biri vardı da.
Gitmiştir ya.
Gitmiştir ya.
Hadi.
Son 30 saniye.
Bak bu maç bizde.
Kanka maç bizde.
Bir düşman kaldı.
Biraz var. Onu söyleyeyim.
SC koşsana.
SC koşsana. SC koşsana.
Silahını alayım.
Silahını alayım.
Yankı yapıyor sesi.
Kur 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 kur.
Kur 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 kur.
Son 10 saniye.
Spike yerinde.
Lan benim sesim çok mu değişik geliyor, bana mı öyle geliyor?
Yok ya, normal bir karşı. Oğlum takım
Jet gel can basayım.
Canı bence şey. Canı bence şey.
Oğlum şu Reyna kesin aynı yerde pusuyordur.
Kanka ben konuşuyorum.
Evet. Helal lan.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Helal Jet.
Bana Sage, bana silah
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Atayım.
Paraları harcayın.
Atayım. Gel. Gel.
Artık geri dönüş yok.
İşte ben de sana
İşte ben de sana atayım.
Biri bunu alabilir mi?
Bu şey
Bu şey bana vermedi.
Abicim biriniz mikrofonu kapatsın ben.
Kanka bir konuşma, takıma konuş.
Hızlı hızlı.
Efendim?
Efendim?
Mikrofonu biriniz kapatın, ses yankı yapıyor.
Yankı yapıyor.
Bana güvenin.
Şimdi yapıyor mu? Kanka ben senin bazen sesini kapatacağım.
Ben kaçar.
Ara ve bul. Birini buldum.
B'de düşman görüldü.
Geliyorum.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Dolduruyorum.
Bir tane daha.
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Kanka şimdi kilini çalmış oldum.
Ben.
Hadi hadi hadi. Dolduruyorum.
Ortada düşman görüldü.
Spike yerinde.
Cehennem!
Oğlum şu Brimstone'dan nefret ediyorum.
B'de düşman var.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Şahin uçtu.
Soba helal.
Görevin daha bitmedi.
Beni niye kaldırdın oğlum?
Silah var. Taraf değiştiriliyor.
Ben kaçar.
Kanka son tur ya.
Sen yolu aç Sky. Ben hemen arkandayım.
Şerif atsana bana. Şerif istesene. Kanka Şerif. Şerif Şerif.
Ha. İstedim.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Atayım. Geldi mi?
Evet bir dakika. Vallahi ben senin gibi beleşçi bir insan görmedim CT. Ne kadar beleşçisin.
Hızlı hızlı.
Heh, şimdi sesini açtım. Kanka sana bir şey söyleyeyim. Ben senin sesini kapatıyorum.
Tamam.
Bir dakika takıma bir şey söyleyeceğim. Aa buraya şeyini
Ben kaçar.
Tamam yine geldi.
Hadi hadi hadi.
Clove 30.
Tamam.
Değil arkadaşlar.
Yanında şey.
Burası.
Yeter.
Helal.
Spike yerleştirildi.
Tamam. Kanka çok konuşuyorum. O yüzden sesi kapattım seni. Konuş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet. Zor.
Rüzgar, yolu göster.
Lan harbi yankı yapıyormuş. Sage abi çok iyi oynuyor.
Dolduruyorum.
Çocuğun bütün killerini çaldığın için kardeşim.
Hızlı hızlı.
İyi oynuyor işte.
Abi,
Kızın her şeyini çalmışlar.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Kanka karşında adama bakma. Koş şimdi koş koş. Oraya demedim ben.
104 Sage.
Spike yerleştirildi.
İş tamam.
Bak diğeri de duvarın köşesinde. Soluna dön pusuyor orada.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Hızlı biriniz tutun bombayı.
Ah! Bu çamura niye bulaştım ben ya?
Ya ben ne yaptım?
Dolduruyorum. Ben varken başkaları halt edilir. Dolduruyorum.
Son sayı.
Bir şey soracağım takım.
Güzel ama işimiz bitmedi.
Ama böyle kimi? Veya birisinden
Ben kaçar.
ya ondan Allah razı olsun. Ya bir sus sen de. Oyun. Ya neyse ya. Konuşmayacağım, muhatap olmayacağım. Beleşçilerle. İşte o anomaliyi düşüren olmasaydı turu kaybetmiştik ya.
Ben buradayım, tamam.
Ne oluyor lan? Neye kavga ediyorsun?
Heh.
Aynen kanka.
Kanka ben şimdi senin sesini yeni açtım ki.
Ha. Burada şu jet bayağı boş yapıyor, onu söyleyeyim.
Ya evet ya. Şey geliyor. Kanka bak.
Av başladı.
Adamlar görmüyorsan.
Dur nereye koşayım?
Ultim hazır.
Dur ben pusacağım. Odin var çünkü bende. Odin iyi.
Ya. 114 Clove.
114 Clove.
Clove 114 tamam.
Pusma pusma pusma, git Clove'u vur.
Clove mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum 114 vur onu.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Oğlum kaç canı kaldı söyleyeyim mi? 4 canı kaldı Clove'un, 4 canı.
Kanka
Clove'un 4 canı kaldı Allah'ın cezaları.
Kanka gerçekten şeysin.
Botum.
Hey! Savaş daha bitmedi.
Sakin ol lan. Öndeyiz oğlum.
Vandal skin olan var mı? Yemin ederim. Vandal skin olan var mı? Vandal skin olan var mı? Kanka onu da al ya.
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
Hadi.
Bastık bastık.
Burası. Şahin uçtu. Kör oldu.
Bak Clove 146 4 canı var. Clove'un 4 canı var.
Abi hepsi A bu arada.
Abi hepsi A bu arada.
Yemin ederim.
Clove'un
Hepsi A.
Ara ve bul.
A'ya koşabilir misiniz?
Birini buldum. Bir tane daha.
Spike A'da düştü.
Av vakti. Şahin uçtu. Kör oldu.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Burası.
Jet oynamayı öğren gel bot.
Savunucular kazandı.
Bak, korkacak yok.
Anca küfür etsin abi. Oynadım mı? Oynadım mı arkadaşlar? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kim haklı? Bir şey soracağım. Şey mi? Jet mi ben mi haklıyım? Kanka.
Bak Jet boş yapıyor ama yani o da
Kanka pardon, ben senin sesini <laughs> kapamışım. Tamam. Yani Jet
Jet boş yapıyor. O doğru. Niye söyleyeyim mi? Yani adam boş yere kavga çıkarttığı için bence haklı olan sensin.
abartıyor ya. Bir de sana bir şey söyleyeceğim.
Adam boş yere yani sen sadece hakkını savunduğun için yani.
Doğru. Doğru. Yani bence boş ya.
Bu arada takipçilere bir şey diyebilir miyim?
De.
Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse bir arkadaşımı bir sonraki videoda çağıracağım.
Arkadaşlar bir de görev verin. Ben onları yapacağım. Gruplu da yaparım isterseniz. Görev nasıl olursa siz söyleyin, ben yaparım. Tamam, bir tur daha girelim mi? Veya gel ya şey yapalım. Tırmanış oynayalım.
Ne yapalım?
Ay, yok yok yok, tamam, özel oyun aç ya. Şerif vs gel. Sen istediğini al, ben Şerif alacağım.
Sen Şerif. Tamam, ben OP alırım.
Aa, al bakayım. Ben saldıran olacağım kanka. Bak hileleri aç, hileleri aç, hileleri.
Saldıran olmak mı istiyorsun? Tamam.
Tamam.
Ben olmadı. Dur. Sen ne olmak istiyordun?
Ben saldıran olmak isterdim. Dur bana bir devreter misin? Ay devreder misin?
Tabii ki. Düzgün bir harita açarsan iyi yani. Bunu açma, bunu açma. Bunu açma. Heh, bu güzel, bu güzel. Lan az önceki iyiydi ya.
Biz klasikten <laughs> devam.
Oğlum klasik harbi hiç güzel değil.
Klasik derken bu Asyan.
Dur bakayım hangisi o?
Heh.
Ascent güzel.
Teşekkürler. Asyan iyi ya, başlat başlat.
Başlatıyorum.
Ben Şerif senden Şerif isteyeceğim.
Dur. Seçeneklerde hilelere izin var, tamam.
Kanka bak sana bir şey söyleyeceğim.
Bir.
Ben senin yanına geleceğim. Sen bana Şerif at, tamam? Ben Ghost'ta geleceğim senin yanına.
Tamam.
Of. Arkadaşlar Reyna alacağım ben burada. Reyna almamın nedeni çok kör atıyorum, ışınlanıyorum.
Ne kadar kalpsiz bir bilseler.
Çok iyi. Ama adamı vurmak lazım.
Tamam.
<gasps> Arkadaşlar.
İyi maçlar. İyi oyunlar.
Ben karakteri değiştireceğim bu arada he. Bilesin.
Bak bir de Reyna almış.
Ya ben şimdi Reyna ile iyi oynarsam tamam. Ama olmazsam seni şaşırtacak bir karakteri geçerim ben şimdi.
Tabii ki de Skye. Omen.
Aa, Allah bilir bir de ben bilirim kardeşim.
Chamber.
Buranın hali ne? Hayata tutunmaya çalışıyor.
Oğlum.
Tıpkı kalbim gibi.
Neyse ben Şerif aldım.
Ultim hazır.
İlk önce şu evreyi tetikler misin? Ha doğru ben yapıyordum. Satın alma evresini
Tetikledim. Tetikledim. Ne oldu?
Tamam.
Dur yanına geleceğim dur. Dur.
Gel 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 Jost'u kapat.
Vurma.
Yukarı kalk. Kapat. Tamam.
Neyi?
Tamam. Geri yerimize dönelim, tamam mı?
Tamam. Vırı bili bili. Ulti açmak var ama sadece benim. Neden? Çünkü ben sadece kırmızı görüyorum adamları. Veya ulti olmasın abi. Neyse. Başla.
Ama yetenek var.
Yetenek var.
Ah, kızdım ama.
Ulti yok.
Gözlerini kapatalım.
Zaten ultiyi de şey yapmayı denedim.
Gözlerini kapatalım.
Hani elini şey yapıyordu ya.
Ulti yok ya.
Yük kalmadı.
Mavi mavi elektrik için. Ama
Neredesin?
Allah bilir.
Çık. Çık be oradan.
Ne görecekler ki? İşte bunlarla uğraş.
Oğlum. Tek attım ben.
Kör ettim.
Hazır mı aldın?
Yo. Vallahi da yok zırhım.
Dur.
Tamam.
Dur, dur.
Basit basit. Yaptım fanatik.
Ulti yok dersek bir sonraki turun ajanı bu da değil.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak.
Heh, bunu yapalım.
Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Neyse Spike'ın ismini unuttuk. Bunu der abi. Ben tanıyorum ben burayı. Aa şeyim de yok. Zırhım da.
Bir dakika.
Arkadaşlar ne oldu?
Ultim hazır.
Ben yanlışlıkla evre yerine oyunu tekrardan başlattım. Bir dakika.
Ya. Abi ya tamam da ben de adam neyse.
Ultim hazır. Buranın hali ne?
Dur şey yapacağım, hileler.
Hayata tutunmaya çalışıyor. Tıpkı kalbim gibi.
Oyun sonu evresin. Tetiklerim.
Dur. Bana Şerif at, Şerif at.
Şu an şey alabiliyorsun. Sen skin mi istiyorsun sen?
Şerif, Şerif.
Al. Geldi mi?
Basit basit geliyor fanatik.
Bir dakika. Heh.
Başla.
Ne görecekler ki?
Hızlı bittiği için şükret. Ultim hazır.
Oğlum yeter.
Oğlum ben yapmadım ama bu sefer sen yaptın.
Hayır. Ben hiçbir şeye dokunmadım. Kanka bak tıklama hiçbir şeye.
Ultim hazır. Buranın hali ne?
Kesinlikle toksik demiyorum.
Hayata tutunmaya çalışıyor.
Dur şunu tetikleyelim.
Tıpkı kalbim gibi.
Gel.
Şöyle, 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 şöyle.
Gel.
Niye üsttesin oğlum?
Gel be bana.
Al şu skinini git. Oğlum sırf benimki yeşil diye mi alıyorsun yoksa?
Yok ya ben skinle oynamayı seviyorum. Bak bir önceki maçta gördünüz arkadaşlar anomali ile Spectrum vardı oynamadım. Çünkü bu sekmiyor, yapmıyor.
Gözlerini kapatalım.
Oo. Bir dakika. Tamam. Dur bir saniye.
Kaçma gel buraya. Oğlum küçük matematik işlemleri yapıyor.
Son 30 saniye.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki? Ne görecekler ki? Merhaba hayatım.
İnsafsıza bak ya. Dur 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 dur.
Hayatları ne anlamsız.
Ya oğlum şu Clove'un X'ini kullanamıyorum.
Bari bana versinler.
Daha doğrusu ultisini.
Gel. Takım değiştire basıyoruz birazdan, tamam mı? Şimdi değil.
Tamam. Bir sonraki tur mu?
Evet. Kanka bak. Normal maçta söyleyeyim. Normal maçta öldüğünde tekrar canlanıyor.
Gözlerini kapatalım.
Şunu bir çevirelim. Tamam. Dur sen bir yanıma gel. Ben seni yok edeceğim.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Aa, demek ölüyorsun. Birazdan maç bitiyor.
Onlar birer pil ve benim şarjım
Gel.
Gelirim.
azaldı.
Dur bir sonraki turun ajanını ben değiştireceğim.
Takım değiştirdik, tamam mı? Şimdi sen takım değiştir.
Niye?
Kanka şimdi sen saldıran olman lazım o yüzden. Ha tamam dur.
Tamam. Değiştirdim.
Dur bir dakika.
Oldu mu?
Oğlum sen neredesin şu an?
Buyursunlar.
Yok olmadı.
Hazırız.
Dur tekrar bir değiştireyim. Şimdi sen de değiştir.
Spike düştü.
Değiştir oğlum, takım değiştir.
Yanıma gel.
Takım değiştir be. Oğlum takım değiştirsene.
Sen değiştirmen gerekiyor. Sen değiştir.
Aa, değiştirdim. Oldu mu?
Ghost'u aç yanıma gel. Ghost'u aç yanıma gel.
Ne görecekler ki?
Geliyorum.
Gözlerini kapatalım.
Kör atıyorum bak.
Ne görecekler ki? Ne görecekler ki?
Niye şöyle?
Vurma vurma vurma. O anlam demedim.
Canım kaç?
Ghost'u kapa, tamam mı? Git bir yere kur A veya B'ye Spike, tamam. Vurma ama beni, yoksa gösteremem.
Tamam.
Gel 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 buraya kur.
Orada.
Gel gel. Gel gel buraya kur.
Tamam.
B'ye kur gel.
Dur şu oraya kurarım. Tamam.
Tamam mı? Gel hemen git kur. Hayır git kur. Zaman yetmeyecek yoksa. Bak şimdi ben seni vurduğumda sen öldüğünde X'e basman için bir zaman olacak. Sonra Reyna'nın E yeteneği gibi kur.
Spike yerleştirildi.
Gel, gel şimdi. Vurma beni. Yanıma gel. Ben seni vuracağım.
Tamam tamam.
Gel, gel, gel yanıma gel. Yanıma gel, arkandayım. Ben seni şimdi vuracağım. X'e bas, X'e. Hemen.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Aa, şimdi bak böyle oluyorsun ya. Vurma vurma. Sen şimdi ölürsen şey oluyor. Ölüyorsun. Yani birisini vuramazsan şey ulti gidiyor. Bak bu.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ama birisini vurursan öyle olmuyor. Gel bak bir vur.
Ha, ulti 100 kere kullanamam.
Beni vur, beni vur, beni vur.
Bir kere sadece.
Buradayım, vur. Ateş et, vur.
Ucuzcu.
Sen şimdi palyaço olmuş oluyorsun. O. Tamam.
Anladım.
Ölümün senfonisi.
Oğlum iyiymiş.
Merak etmeyin.
Tamam
O zaman
İnsan
şimdi.
şöyle.
alışıyor.
Kanka son tur. Sonra şey. Ama kurman lazım.
Zıp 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 zıp. Zıp. Zıp.
Oğlum hadi bakayım. Şimdi sen bittin.
Dur ben burada OP ile neler yaparım neler.
Yüzleri kızarsın.
Oğlum sen bana atma. Basit basit.
Gözlerini kapatalım.
Dikkat dikkat.
Ulti atabilir miyim?
Gözlerini kapatalım.
At hadi at at.
Vallahi mi?
Ne görecekler ki?
Ama bir seferlik.
Dikkat dikkat.
İşte bir sefer tabii ki.
Arkadaşlar kanka video bitiyor.
Dikkat dikkat.
Ultim hazır.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Oraya dönmemiz birilerinin ölmesi demek.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bunu unutmayın.
Arkadaşımıza nasıl olduğunu da gösterdim Clove'un oynanışını. Hoşçakalın. Bu videoluk bu kadar. Bay bay. Kanka ne söylüyorsun son?
Kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşımın.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye. Bye bye. Bom bom. Abone olun.